Merkür Retrosu resmi bir şekilde başladı bugün biliyorsunuz. Şöyle bir enerjileri gece gece açmak istedim. Gece enerjisini sevdiğimi herkes bilir. Ve baktım birçok kişi uykusuz duruyor. Birçok kişinin şu anda uykuyla ilgili problemlerinin olduğu, çok ciddi bir şekilde e, zihin kaosundan geçtiği, sistem beni bir şey yaptırıyor, ilerleyemiyorum, canım bir şey yapmak istemiyor. Evet, birçok kafamda plan var, düşünüyorum ama neyi nasıl yapacağımı ya da neyi kimden e, yürüyeceğimi, kimden yardım almam gerektiğini, kime danışmam gerektiğini bilmiyor bir hal görüyorum ben burada. Aslında bir farkındalık sürecinden de geçiliyor. Birçok kişinin o geçmişle alakalı travmatik durumundan bahsediyor bana. Aslında deste altı kartlarımın ikisi de psikolojik artım olduğu için psikolojik olarak dışarıya nasıl görünüyorsunuz bilmiyorum ki burada iyi göründüğünüzü düşünüyorum. Ama içsel olarak böyle bir yorgun, bitkin, böyle bir üzgün, duygu tanımını yapamadığınız bir süreçten geçiyorsunuz. Özellikle de tabii bu bedene de ruhen psikolojik olarak yorgun olmak bedeni de yoruyor. Birincisi uykuyla ilgili problem yaptırıyor. Dolayısıyla astrolojiye ve enerji çalışmalarına ilginin arttığını görüyorum. Bir taraftan da özellikle sol bacak için bir kasma, bir çekme olabileceğini söylüyor. Ee, yapabilecekleriniz konusunda eyleme geçmekte zorlandığınızı, aslında yapmak istediğiniz çok şey olduğunu ama burada evde otursam daha rahat ya da ne bileyim ailevi sebepler ya da konfor alanından çıkmak istememek gibi birçok gündeminizin olduğunu düşünüyorum. Ana kartlarımda. Bingo, hepsi nokta atışı. Teşekkür ediyorum. Ee, ve e, duygu, duygu tanımı, duygularını göstermeyen bir kişi olabilir karşınızda. Siz bundan sonrası için kendinize dönüş, içsel olarak şifalanmaya çalıştığınızı, belki çocukluğunuza gidiyorsunuz, belki bununla ilgili çalışmalar alıyorsunuz, bilmiyorum. Belki aile dizimi yaptırıyorsunuz, belki şifa çalışmalarına katılıyorsunuz. Ama o içinizdeki masum çocuğu arayan bir kitle var burada. Ne için? Çünkü şunu görüyorsunuz. Partner olur, eş olur, arkadaş olur, komşu olur. Kimsenin sizin ona yaptığınız fedakarlığı yapmadığını, sizlerin onu sevdiğiniz gibi onların size karşı sevgisini göstermediğini ve ya bu ne bencilliktir lafının ağzınızdan çıktığını duy- duyuyorum buradaki kartlarımda.
Ama yeniden doğmak, yeniden kendine gelmek, sıfırlanmak sürecinden geçtiğinizi fark ediyorsunuz. Sistem de bunu yapıyor size ve diyor ki bekle, bekle. Keşkelerle meğerlerini bir cebine koy ve bekle. Sen önce kendini bul diyor. İçsel olarak muazzam bir kaos var, muazzam bir karmaşa var. Bu dış dünyanıza da yansıyor gibi. Tartışma enerjinizin çok yüksek olduğunu görüyorum. Öfke enerjinizin çok yüksek olduğunu görüyorum. Özellikle ve özellikle iki bin yirmi beşin geneli olmakla birlikte Mayıs ayından beri kafanızı kurcalayan, bir türlü cevap bulamadığınız sorular, öğrenmeye merak ettiğiniz konular, merak duygusu, neden sorularının cevabını bulamamaktan kaynaklı psikolojik e, sorunlardan bahsediyor bana. <laughs> Teşekkür ederim. Ve e, şu aklınızda takılı kalan meseleler var ya, işte ona dayanarak bence spiritüel alanlara çok daha ilgi gösterdiğinizi gözlemliyorum ben burada. Adım atmakta zorluk. Tam, evet, tam yapacakken durdum. Tam yapacakken aklımı karıştıran biri hayatıma girdi. Tam yapacakken ne bileyim bir belki ölüm haberi aldınız. Tam başlayacakken canınız istemedi. Yani bir şeyi durdura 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 engelle engelle sizi böyle hallaç pamuğuna çevirmiş gibi duruyor. Buradan çıkılacak mı? Elbette çıkılacak ama bu süreç böyle geçiyor. Kalbini kapatan kişilerden görüyorum. Kişiler görüyorum. Şimdi çok net bir şekilde kartım zaten. Burada mantıkla duygu arasında takılı kalındığını. Korku var. Kaybetme korkusu çok fazla. Hep böyle e, siz gardınızı almaya, e, ya siz gardınızı aldığınız için bazı konularda e, aslında sınırlarınızı çizemiyorsunuz. Hep gard almaktasınız. Aslında eylem yaparak o sınırları çizseniz ve o sınırın dışına aşmamayı veya başkalarının sizin çizginizden geçmemesini öğrenseniz bu bu kadar karışıklığa yol açmayacak burada. Kartların bunun tavsiyesini veriyor size. Kalbini kapatacağına hayır, sen eyleme devam et. Sezgilerine de güven, mantığını da kullan ama bir denge olsun diyor. Şimdi burası sırf duyguyla, kalple gidildiği zaman hüsran ve hayal kırıklığından bahsediyor.
Bir daha asla sevemem. Bir daha asla e, yapamam. Yani bir sıkışmışlık hissi. Kalbiniz de sıkışıyor olabilir. Bu arada gerçek anlamda belki sıcaklar, çünkü burada ateş enerjisini çok fazla verdi. Belki sıcaklardan kaynaklı da olabilir e, ya da duygusal açlıktan olabilir. Kalbinizin sıkıştığını, ritminin değiştiğini duyuyor olabilirsiniz. Ee, bazen tabii burada e, esarete gönüllü olmak, bu ne demek? E, düşünmeye devam etmek, takılı kalmaya devam etmek, zincirlerini kıramamak, kendi alanınızın dışına çıkamamaktan bahsediyor. Şu an bu noktadasınız. Ve e, bazı kişiler için de sevdiğini zannettim, evleneceğimi zannettim ya da bana adım atacağını zannettim ama hayal kırıklığı oldu noktasını yaşadığınızı gözlemleyebiliyorum. Peki şimdi bu ana gelme sebeplerinizde neler var? Biraz oraya baktığım zaman kalp sıkıştığı için iki kere acil. Şimdi buraya, bu noktaya nereden geldiniz? Ee, şimdi uzun zamandan beri daha çok arkadaşlarınızla vakit geçirdiğinizi, hem cinslerinizle vakit geçirdiğinizi gözlemliyorum. Ee, tam mutluluğu buldum derken hayatınızın sanki alt üst olmuş olduğunu hissetmiş. Ee, belki bazı küslükler yaşanmış, tekrar bir e, geri dönüşüm olmuş. Ee, bunu da bazılarınız gerçekten herhalde büyü, ritüel e, veya çok fazla duayla yaptığınızı düşünüyorum. Evet, Rabbim tekrar ikinci şansı yaratmış ama sadece anda mutlu olun diye yaptığını gözlemliyorum. Gerçek aşk için bulduğunuz kişi ruh ikiziniz, ruh eşiniz. Evet, burada karşınızdaki için bunu söylüyor bana. Ama size sizin istediğiniz gibi gelmediğini ya da kendisinin sadece iş, para, kariyer ya da kendi değerleri, yani ben merkezine koymuş karşınızdaki kişi kendini, kendi değerlerinin içinde hayatını devam ettirirken siz o alanın içine dahil olmaya çalışmışsınız. O size alan yaratmamış aslında. Siz onun alanına dahil olmaya çalışmışsınız. Bu arada tabii biraz ebeveyn sağlıkları da bir taraftan e, hayatınızın bu e, duygusal anlamda kalbinizi yoran kesimlerinin bir tarafında da duruyor. Birçok kişinin burada boşandığını ya da boşanma ya da ayrılık noktasına geldiğini ama bunu tekrar bir şansa çevirdiğini gözlemliyorum bazı kişiler için, tabii kolektif bir açılım olduğu için.
Teşekkür ediyorum, hoş geldiniz. Ve e, şu anda ben bazı hemcins arkadaşlarınızla tartışma ya da kavga gibi bitişler olduğunu düşünüyorum ve üzgün olduğunuzu düşünüyorum. Ani hareket, ani fevri davranışlar. Bu e, değer vermek, değer görmekle alakalı ama alt planında sanki biraz maddiyat, kıskançlık, fesatlık yatıyormuş gibi geldi bana. E, kişilerden umduğunuzu bulamamak. Özellikle de diyorum ya, kadın figürler, kadın figürlerin e, üzülmesi ve üzmesi. Yani özellikle kadınlar birbirinin arasında çatışıyormuş gibi geliyor bana. Teşekkür ediyorum. Ee, şu anda hani istediğiniz, e, yani uzun süreden beri yaptığınız daha çok arkadaşlarınızla dedikodu etmek, geçmişinizdeki gelenleri gidenleri, yani arkadaşlarla dışarı çıkıp eğlenmek ve eğlenirken de e, <laughs> nasıl bir laf vardı bir dakika, e, kadehleri kaldırırken e, gidenin geçmişine, gelenin şerefine diye kalkmış sanki kadehler, öyle görüyorum. Tekrar şansımızı kendimiz yaratacağız. Tekrar e, kader ağlarını nasıl olsa güzel bir şekilde örecek e, diye bir inançla e, yolda devam edildiğini gözlemliyorum. Ve bayağı kendinizi değiştirmişsiniz aslında. E, çoktandır hani böyle kendinizi daha e, kendi dengenizi kurmaya çalışmış ve arzu ettiklerinize kavuşma şansının Rabbimin size verdiğini fark etmiş bulunuyorsunuz anda. Ama işte biraz geçmişe takılı kalmakla anı yaşamak arasındaki sıkışmışlık hala daha devam ediyor. Ee, biraz fazla kullananlar için alkol odaklı, eğlence odaklı, sürekli dışarıda olma ihtiyacı duymuş olabilirsiniz. Sevdiğiniz, sevmediğiniz arkadaşlarınızı sırf yalnız kalmamak adına gruplara dahil olmuş ya da ne bileyim buluşma tekliflerini siz etmiş ya da kabul etmiş olabilirsiniz. Yeter ki birileriyle sohbet edeyim. Çünkü o kadar hayat merkezine birisine almışsınız ki oradaki aynı döngü sizi yormuş. E tabi fazla e, muhabbet tez ayrılık getirir derler. E, ben burada hani arkadaşlarla da ilgili e, soğumalar, mesafeler olduğunu düşünüyorum burada. Ve yaşadığınız yıkımları anlatmak, yıkımlar. Bazılarınız gerçekten çok ciddi kalp kırıklığı var burada. Ayrılıklar, boşanmalar, belki şiddet, öfke, evin içinde e, tartışırken kırıp dökmek. Yani bir de e, bazılarınız için de gizli ilişki, gizli ilişki yormuş, ifşa edilmeyen ilişkiler, gizli yaşanan ilişkiler çok yormuş. Muhtemelen üçüncü kişi olarak devam ettiğiniz ilişkilerin içindeydiniz. Ee, ve e, buralarda da bitişler yaşanmış diye gözlemliyorum. Hayat size e, karar aldırmaya çalışmış. Şu an e, o sıkışıklık zaten bu karar almaya gitme yönünde olduğunuz için. E, bilinmeyenlerinizi, içinizdeki bilinmeyenleri ortaya çıkarmak ya da görmediklerinizi artık üç maymunu oynamaktan çıkmak, ikilikten çıkmak ve karar vermek. İkinci alternatif mi olmak istiyorum? İkinci şansı mı istiyorum? İkili oynamak mı istiyorum ya da ben bir oyunun içinde miyim? Ben bir piyon muyum? Benimle oynandı mı? Her konuyla alakalı olabilir. Para da olabilir, eş de olabilir. Ama burası, bu sizi işte kendinizi keşfetmeye doğru götürmüş. Yaşadığınız her sorun e, sizi bir tık bir tık uzaklaştırıp yeni başlangıçlara adım atmak ve cesaret kazandırmak için hazırladığını söylüyor bana burada. Daha çok kendinize bakmaya başladığınızı, daha bedeninize özellikle ve özellikle ve özellikle kilo problemi olanlar, olmayanlar da daha fit görünmek için belki beslenme düzenini değiştirmek, yeni e, modaya uy- uygun olmak, bununla ilgili görselini paylaşmak, fotoğraflar çekilmek olabilir. Daha kendinizi iyi hissettiğiniz bir süreçtesiniz ve kararlarınız da şu yönde. Artık bakın, boşanmış veya ayrılmış olsun, üçüncü kişi olmak istemiyorum diyor birincisi. İkincisi, adrenalin istiyorum. Mıy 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 bir ilişki istemiyorum. Gelecekse bana adım atsın. Ben o adımı istemiyorum. Adım atmayacağım artık. Karşımdaki kişiden bekliyorum. Aldığım kararlar bunlar. Ve artık üç maymunu oynamayacağım. Kendimi keşfettim. Ben artık böyle duygusal fırtınalar yaşadığım, gözyaşı döktüğüm, önümü göremediğim, işte sürekli tarot dinlemediğim, ritüel yapmadığım, akışta bir ilişki istiyorum diye kararların alındığını ve istiyorum ki tutkudan çok romantizm yaşansın. İçinde aşk olsun, sevgi olsun, bağ olsun. Bunu istiyorsunuz ve bunu bekliyorsunuz ve bunun içinde olumlamalar yapmak ya da olumlu düşünmeyi öğrenmeye başladığınızı gözlemliyorum şu anda.
Bu arada e, küs olduğunuz kız arkadaşlarınız hem cinslerinden e, ben yakın sürede bir barışma olacağını da düşünüyorum. Eskilerden geri dönüş bekleyenler için bu arada buyurunuz, kişi geliyor. Çarşamba enerjisini inanılmaz derecede aldım burada arkadaşlar. Her zaman dediğimiz gibi at gibi giden it gibi dönecek. Ve fakat burada dikkatimi çeken bir nokta daha var. Aile içinde, ev içinde, partnerle de olabilir, aile içinde de olabilir. Böyle öfkeyle kalkıp zararla oturma potansiyelini gösteriyor. Ani hareket etmekten kaçının. Sözlerinize dikkat edin. Evet, ilişkileriniz sağlam. Hani o beni yanlış anlamaz, benim dediğimi işte tersine döndürmez diye düşündüğünüz her şey bir bakmışsınız ki birden anlamadığınız bir şekilde kavgaya dönüşmüş ya da evden çekip gitmeye kadar gelmiş. Buraya dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Ayrıca biraz ailevi sağlık gündemleri, özellikle şöyle söyleyeyim, tiroid, lenf ve damar ve kalple ilgili olan, e, hele ki ırsi bir durum varsa e, bunların biraz önümüzdeki süreçte ortaya çıkabileceğini gösteriyor. E, özellikle evdeki böyle <clears throat> yirmi beş otuz sekiz yaş aralığı erkekler için söylüyor. Bu ara çok öfkeleri artık, ya öfkeyi kontrolünü yapamayacak olabilirler. Onlarla didişmemeye özen gösterin lütfen. Ve e, hayatınızda kaderinizi yani değiştirecek noktalardan bir tanesi de bir karar alacaksınız. Siz de insanlara karşı biraz farklı bir tutum ve duruş sergileyeceğinizi gösteriyor bana. Ama burada bence yanlış olan bir şey var. Şimdi eskiden yalan istemiyordunuz, siz kendinize yalan söylediniz, karşınızdaki kişilerin yalanlarını örtbas ettiniz ya da halı altına süpürdünüz. Problemler bundan çıktı değil mi? Şimdi diyorsunuz ki evet, ben eski ben olmayacağım. Şimdi ben eski ben olmayacağım dedikten sonra bu yalan bir e, maske takmak olmasın. Bunu yapabileceğinizi söylüyor. Çünkü bu yalan maskeyi takınmayın. Çünkü o sonra başınıza dert açacak diye gösteriyor. Gene siz olun ama e, Yani başkalarının başkalarına karşı kendinizi de böyle çok siz değilmişsiniz gibi de göstermeyiniz lütfen. Çünkü bu sıkıntı yaratacak. Güzel haberim, güzel bir haberim var. Ben önümüzdeki özellikle iki aylık bir süreç içinde birçoğunuzun, yani niyeti olanların araba alacağını ya da arabasını değiştireceğini düşünüyorum arkadaşlar. Bununla ilgili şansınız çok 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 açık olacak. Ve fakat bazılarınız için de bu değiştirme sebebi küçük kazalardan da geçebilir. Buna da lütfen dikkat ediniz. Ve e, uzun zamandır böyle hani evlenmek istemiyorum, hmm, ne bileyim her ilişkiye açığım dediğiniz noktalardan biraz değişiyorsunuz. Biraz esneme kat edeceksiniz. Evet, bağlı bir ilişki isteyeceksiniz artık. Belki de ciddi, imzalı bir ilişki isteyeceksiniz belki. Uzun zamandan beri böyle hani inat ettiğiniz ya da ne bileyim e, isteyip de e, konforunuzu bozamadığınız ya da cesaret edemediğiniz noktalarda bir e, yenilik gelecek hayatınıza. Şimdi hanenin içine, gerçekten hanenin içinde yeni düğünler, dernekler, nişanlar, sözler yapılabilir. Siz bu istek ve arzuyla gerçekten olumlu düşündüğünüzde bu enerjiyi yavaş yavaş hayatınıza çekmeye başlayacaksınız. Şimdi e, yılbaşına kadarki süreci burada bana karar vermek, karar almak, zihnini kullanmak, artık hani kalbi hareket etmektense mantıklı hareket etmeye başlayacağınızı gösteriyor. Eskilerden geri dönüşüm geleceğini, bazıları için eskilerden geri dönüşlerde daha kararlı geleceğini, daha olgun geleceğini, daha e, düşünmüş, taşınmış, kendini daha iyi ifade eder bir şekilde geleceğini gösterirken, bazılarınız için de sadece bahane olacak bazı şeyler diyor bana kartım. Ama iletişim var mı? Var. Mektup kartımla birlikte gelecek olan bir haberden bahsediyor bana. Ben e, bir de ama araba konusunda bir e, evet bir imza atılacak. E, eski ilişkilerde özellikle çok eskiden tanışıyorsanız, uzun süredir birlikteyseniz, ailelerin tanıştığı bir ilişki vardı ise e, ya da gizliyordunuz ailelerden, artık ailelerin tanışmasına gidebileceğini, bazılarınızın evet evlilik yoluna girme potansiyelini çok yüksek gösteriyor. Ee, Bir de bana burada e, uzun zamandır ertelediğiniz e, ya da korktuğunuz, yapmaktan korktuğunuz e, konularla alakalı da bir yol kat edeceğinizi söylüyor. Kararsızlık yaşayacağınız konular olmayacak mı? Elbette olacak. Güvenle ilgili kararsızlık yaşayacaksınız. Bazılarını kestirip atacaksınız bazı konularla alakalı ilişkilerde veya konular, mevzular kapanacak. Bazılarınız için operasyon görüyorum. Ee, bu operasyonları şu anki süreç Merkür Retro enerjisindeki operasyonların ikinci tekrarının olmasını çok fazla gösteriyor bana. Kesik atılacak diyor, yani kesik. Özellikle e, bir şey çıkarmakla, bir bir şey aldırmakla alakalıymış gibi duruyor bana. Çünkü ertelenen bir mevzu var burada. Ee, eskilerden geri dönüşle ilgili sohbetinizi ve iletişimi kurduktan sonra tekrar bir anda bir esen rüzgarla bir karmaşa yaşayacağınızı da söylüyor bana. Durumlar değişecek diyor, stabil değil diyor, değişkenlik var, net göremeyebilirsiniz. Bunun bir gölge olduğunu da unutmayın lütfen. Sabır gerektirecek konularınız olacak. Kendinizi biraz inzivaya çekmeniz gerekecek. Özellikle ve özellikle Eylül ayını, yani daha doğrusu dokuz haftayı gösteriyor bana. dokuz haftada aşağı yukarı Eylül ayına tekabül ediyor. Zaten Eylül'ün sonuna doğru. Eylül sonu Ekim diyelim. Ee, şimdi iki senaryo var yine burada. Ee, ama daha çok yalnızlığı tercih edeceğiniz bir süreçmiş gibi geliyor. Sabredin diyor. Yalnızlığınız da eninde sonunda o istediğiniz iletişimle tekrar düzelecek diyor bana kartım. Kopuşlar evet olacak ama bazılarınız için de gerçekten iyiye doğru bir gidiş de var. Ee, ama alyans kartım, araba kartım ve mektup kartım yan yana geldiğinde bir yolculuk veya seyahatle ilgili vize, pasaport işlemlerinin olumlu yürüyeceğini, araba almakla ilgili veya araba kiralamakla ilgili evet bir anlaşma, uzlaşma, bir el sıkışma olabileceğini, taşınma, yer değiştirme Taşınma veya bir bahaneyle taşınma ve yer değiştirme altı aylık süreç içinde gösteriyor bana. Yakın bir süreç için değil, altı aylık bir süreç içinde taşınmak isteyenler şehir, semt, ülke, evet burasını sabret, olumlu olacak sonucu diyor. Bazılarınız da şöyle söyleyeyim size, önümüzdeki gene altı aylık süreçte daha olgun kişilere, daha olgun kişiliklere çekilmeye başlamışsınız. Ve sizden biraz daha yaşça büyük, daha olgun, görüntüsü de belki olgun, birileriyle bir iletişim kurmak, arkadaşlık kurmak olabilir diye söylüyor. Bir imza atacaksanız da bilir kişilerden, bu avukat olur, ne bileyim işin ehli ve uzmanı olur. Bunlardan yardım alacağınızı, almanız gerektiğini gösteriyor bana. Daha düşünerek hareket edeceksiniz. Kalbi bir yana korup mantıkla hareket etmeye başlanacak. Ve ama burada mantık zihin oyunları yapmaya çok müsait, yanlış veya ani kararlar aldırabilir. Dikkat edin diyor bana. Evet, e, günün özeti bu şekilde diyebilirim. Ben şu an Merkür Retrosu'nun etkileriyle açtığım bu açılımdan çıkardığım sonuç, zihin için e, karar verme zamanı, yeni bir şeye başlamak değil, eskileri toparlamak, kendine gelmek. Merkür Aslan'da retro diyor ki, ben Aslan Burcu'nun yönetici gezegeni Güneş'tir. Güneş ben dediğimiz alandır, bedenimizdir, kimliğimizdir. Diyor ki kimliğini bul, kimliğini kaybettin. Bence bu Merkür Retrosu eskilerden geri dönüşü beklemektense kendi kimliğini bulmak açısından çok da verimli geçecek bir süreç. Gelenlerin tekrar gitme potansiyeli <laughs> yüzde seksen doksan gibi duruyor ama gelecekler mi gelecek. Çok sağlam ilişkilerde dediğim gibi ileri vadeye de taşınabilir diye söylüyor bana. Bütünün hayrına olsun. Eğer beğendiyseniz de bu açılıma lütfen abone olmayı, takip etmeyi, etkileşimde bulunmayı unutmayın. Destekleriniz benim için çok çok kıymetli. Ve eğer YouTube'dan seyrediyorsanız o hype var ya yorumların yanında, o hype yapıverin, olur mu? Teşekkür ediyorum.